Merhaba. Bugün Cezasız Eğitim kitabı hakkında konuşacağız. Nereye bakacağımı şaşırdım. Şimdi Adem Güneş'i uzun süredir okuyorum. Bu da inanın onun gerçekten mükemmel olan eserlerinden biri. Şöyle, yani okurken evet benim karakterim de şöyleymiş, benim karakterim de böyleymiş ya da ben eğitilirken işte şu noktada ceza benim kişiliğim üzerimde bu tarz zararlar uğratmış, işte bu tarz deformeler yapmış diye böyle düşünmeden edemediğim anlar oldu. İyi ki de böyle içselleştirebiliyoruz. O kadar güzel anlatıyor ki çok güzel içselleştirebiliyoruz kitabı. Şimdi his, sevk hislerinin çocuğun asla yitirilmemesi lazım. Diyor ki çocuk 3,5 yaşına geldiğinde o zamana kadar yaşadığı bütün benliği, işte bütün hafızasında ne yaşadıysa hepsini siler. Ama onun üzerinde kalan şeyler, yani onun hafızasında yer eden, hatırladığı, anımsadığı sadece hislermiş. Yani biz bir çocuğu 3,5 yaşına kadar değerli ve düzgün, değerli olduğunu hissettirirsek, çocuk o ana kadar işte o konuşmayı öğrenmesi, yürümeyi öğrenmesi, emeklemesi, süt içmesi, her şeyi Allah Teala o 3,5 yaşında silermiş. Ama daha sonra onda kalıcı olan hislermiş. O yüzden diyor ki kesinlikle hislerine çocuğun zarar vermeyin. Peki biz çocuğun hislerine nasıl zarar vermeyeceğiz? Şöyle zarar vermeyeceğiz. Ceza ile eğitim olmaz. Yani ceza eğitim değil. Pekiştireç de ödül de eğitim değil aslında. Ondan bahsediyor. Yani biz aslında çoğu zaman bunun farkında değiliz. Hani bazen işte şunu yaparsam bunu, sana çikolata aldım, hadi öp beni falan tarzında çocuğu edilgen hale, etken halinden çıkarıp edilgen hale getirdiğimizi farkında değilmişiz. Aslında bu çok önemli. Çocuğun var olan direncini, mesela çocuk diyor ki işte, mesela ben diyorum ki anneciğim beni öper misin? Çocuk diyor ki işte öpmek istemiyorum. Hayır anne ya, öpmek istemiyorum diyor ya. Ama çikolata vermem o zaman ya da seni sevmem. Bu tarz duyumlar çocuğun direkt iradesine, direncine kırıyor. Direnci ve iradesi kırılan çocuk Kendi yaptırımını, liderlik ruhunu ileride vasıfsız kalıyor. Sahip olduğu direncin durması gereken kararlı yerde duramıyor. Çünkü kırıldı, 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 kırıldı. Bir de bir kere değil. Gün içerisinde belki 10 kere, 20 kere, 30 kere, 40 kere çocuğa bunu yapıyoruz. Ve çocuk artık direnmemesi, iradesini koymaması gerektiğini anlıyor. Sonra büyüyoruz, diyoruz ki yani irade eğitimi falan. Biz orada mahvettik kendimizi. Çocuğu mahvettik. İşte bu yüzden hislerin çok önemli olduğundan bahsediyor. Bir de çocuklarda aura. Aura da öyle bir şey ki daha önce de Adem Güneş bahsetmişti bundan. Yani küçükken çocukların böyle etrafımızda hani belimize dolayıp böyle önümüzde de döndürdüğümüz böyle daireler olurdu. Çocuklarda kendilerinin özel alanlarının olduğunu hissettiren oyun halısı olur, kendi ona ait yaptığımız bir çadır olur, halının bir köşesinin ona ait olduğunu hissettiririz ve oraya girip çıkarken ondan izin almak çocuğun aurasını oluşturur. Yani kendisine ait bir alan var. Annem de dahil olmak üzere herkes buraya izinle giriyor. Benim haricimde kimse buraya izinsiz giremez. Bu çocukta ileriki yaşlarda istemediği hiçbir şeyi kimse yine yaptıramaz. Özellikle taciz ve tecavüz olaylarında çocukların kendilerini koruyabilmesi için bu aura hislerinin, yani aurasının bozulmaması lazım. Bu da yine kendi alanına ait bir alana izinsiz girilmemesi. Şimdi yine Efendimizin sünnetini hatırlıyoruz. Kapıyı çalarak girmek. Burada da diyor ki çocuğun odasını ayırdıktan sonra lütfen kapısını çalarak odaya girin. Bu bilinç ne kadar güzel, ne kadar güzel bir adab-ı muaşeret ve aynı zamanda çocuğu ne kadar ciddi tehlikelerden koruyor. Elhamdülillah, hamdolsun gerçekten. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Yani aşırı dikkat etmek lazım. Bir de çocuklarda iktidar savaşı oluyor. İktidar savaşını da böyle 3-4 yaşlarında başlıyor. O iktidar savaşlarında hani işte yani farkındasınız, çocuk kendinin sözünün geçmesini, yanlış olsa dahi geçmesini istiyor. Bu durumda yine ceza yok, yine ödül, hiçbir şey yok. Kararlı bir duruş sergilemek.
Kararlı duruş. Yani çocuk sizin dengesiz olduğunuzu anlamı. Evet, annem buna kızıyor. Bu doğru bir davranış değilmiş. Mesela işte bazen çocuk der ki işte anne seni sevmiyorum, sevmiyorum, sevmiyorum anne. O zaman bile anneciğim sen beni sevmesen de ben seni seviyorum. Bir hareket yaptı. Dedi ki kararlı durduk ve çocuğa olumsuz bir yanıt vermek zorunda kaldık. Bu olumsuz durum karşısında çocuk bize dedi ki anne seni sevmiyorum. Biz de yavrucuğum sen beni sevmesen de ben seni seviyorum deyip o davranışa olan olumsuzluğu sadece yansıtıyoruz. Diğerlerine hayır. Biz tipik davranışta görüyoruz. Evet, sen beni dinlemedin, ben de seni sevmiyorum. Ama çok duyuyoruz. Çok yapan var. Eğer bu farkındalığa sahip olmasam, okumasam belki ben de yapardım. İnşallah yapmam ileride. Yani bundan bahsediyorum. Bir de böyle çok güzel başlıklar tutmuştuk. Onları da ben açıklamak istiyorum. Oyalanma davranışı. Bazen çocuklar çok bastırıldığında, çok baskıcı bir ortamda büyüdüklerinde kendilerine zarar gelmesin diye oyalanma davranışında bulunurlar. Oyalanma davranışı. Oyalanma davranışı çocuklarda kendini oyalıyor. İşte sürekli bir şeyle oyalıyor. Mesela sınıfta öğretmenler dedi ki sürekli oyalanıyor. Ben ders anlatıyorum, o oyalanıyor. Çocuk o baskıcı ortamdan kurtulmak için kendini öyle oyalıyor. Yetişkinlerde de bu sefer oyalanma davranışı devam ediyor. Sürekli telefon, sürekli televizyon, sürekli internet. Yani kişi farkında olarak bir eylemi gerçekleştirmiyor, oyalanıyor. O oyalanma iradeyi kırılmış, irade de yok. Sürekli bir oyalanma hali. Hani yaşıyor, yaşamıyor belli değil. Bunu biz ebeveynler bu hale getiriyoruz. Hissizleşerek duyarsızlaşma, bir de hırslanarak duyarsızlaşma var. Bu da işte anne sürekli kıskandırırsa, çocuğu başkalarıyla kıyaslarsa hırslanır, bir de hissizleşir. Hiç umursamaz. Diyorlar ya hani vurdum duymaz şöyle böyle. Artık öldü duyguları. Hissetmiyor. Ebeveyn sağırı olmuş önce. Sonra bu sefer çevre sağırı oluyor. Hiç kimseden bir şey duymuyor. Ne kadar tehlikeli, ne kadar üzücü, ne kadar yıpranılmış bir benlik. Şimdi ben şunu söyleyerek bir de özetlemek istiyorum. Bir de ceza ve pekiştireçler merak duygusunu kesinlikle çocuğun hani resmen bilim adamı olabilecek şekilde Allah-u Teala'nın onun içerisine merak duygusunu yerleştirmiş.
O 0-2'de her şeye dokunmak isteme, dokunmak isteme, tanıma, eşyaya nüfuz etme haliyle doğan çocukları ona dokunma, buna dokunma, şuna dokunma, oraya gitme, buraya gitme. İnanın yani bakın parklarda, oralarda, buralarda yani çocuk yetiştiren annelere bakın. Sürekli bu haldeler. Yapma, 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 yap. Ya o zaman çocuk gelmesin dünyaya. Yani yapma, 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 yapma. Yani ne yapsın? Ne kadar üzücü ya. Ne kadar farkında olmadan onu köreltme halindeyiz. Merak duygusu ölürse bu kişi hiçbir şeye karşı merak duymaz. Böyle ölü gibi olur. Sen ondan onu istiyorsun. Yine inan ki Allah-u Teala öyle demek ki dirençli yaratıyor ki bu kadar yapma, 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 yapma demeye karşı yine bir merak az kalıyor demek ki. Yani o kadar ki güzel vermiş Allah-u Teala. O bizim direncimize karşı yine bir direnç gösterip minik miktarda kalıyor ki ileride öğrenebilme duyularımızı tamamen kaybetmiyoruz. Şimdi cezasız eğitim nasıl oluru özetle şöyle başlıklar altına almış Adem Güneş. Çok güzel. Bir kere kesinlikle ama ben bu başlığı çok güzel anlatmak istiyorum. Diyor ki çocuk eğitimi ebeveynin kendini onarımıyla başlar. Mesela bu kitabı okuduk. Bu kitabı içerisinde bizim belli başlı etken duyarlı, edilgen duyarlı, etken duyarsız, edilgen duyarsız. 4 tane kişilik yapısını bahsetmiş. Burada bir ebeveyn okuduğu zaman hemen aklında şöyle bir soru işareti ya da hemen bir ampul şöyle. Peki ben nasıl biriyim? İşte mesela edilgen duyarlı. Ben kendimi edilgen duyarlı sınıfında gördüm. Edilgen duyarlı kişiler din adı altında iki günlük dünya, onu kırmayalım, bunu kırmayalım diye diye polyanacılık oynaya oynaya önceliklerini kaybedip başkalarını mutlu etme. Nasıl? Mesela evde çocuğum var, ilgilenmem gerekiyor. Biri benden yardım istedi, koşuyorum ona. Onu mutlu etmeye, diğerini mutlu etmeye, diğerini mutlu etmeye. İki günlük dünya zaten deyip böyle. Yani bunlar da din ya da kültürel baskı altında kalmış ebeveynin tutumu. Şunu kırmayalım, bunu kırmayalım, şunu şundan yapalım, bunu bundan deyip önceliklerimizi yok etme. Mesela önceliğimiz nedir? Kendi ailemizdir, eşime ve çocuğuma karşı sorumluluklarımdır diyelim. Bu durumda diyelim ki anne babam diyor ki gel bizim evde yemek ye, özellikle erkeklerde ya da işte kızlara işte gel benimle gel işte sohbet edelim, komşu çağırıyor, o gidiyor, bu gidiyor. Ben tamamen önceliklerimi ailemi bırakıp oraya koşuyorum. Kısa süreli hazlar onları çok mutlu ederler ve çeker.
Bu tarz olunca hep ihmal, hep ihmal, başkalarını mutlu etme. Edilgen, duyarlı. Edilgenler, pasifler. Öyle yetiştirilmişler. O yüzden öncelikle ebeveyn kendini onarmalı, o edilgenden çıkmalı, etken duyarlı. Hem etken hem de duyarlı kişilik gelip onarıp kendini o kişilik yapısına getirdikten sonra bundan sonraki adım düzgün bir birey yetiştirme. O yüzden çocuk onarımı ebeveynin onarımıyla başlar. Bence daha önceki bir videoda da söylemiştim. Çocuk aslında insanın kendini onarma sürecidir. Farkına varıyorsun çünkü çocuk senin aynın olacak. Ben kendi eksiklerimi biliyorum, yanlışlarımı biliyorum, doğrularımı yok ki bir de farkındalığım varsa. Yoksa tamamen benim gibi bir birey yetişiyorum. Eski jenerasyon yani çok çok tuhaf bir şey ortaya çıkacak. Benim yaşayacağım çağla çocuğun yaşayacağı çağ aynı değil. Yanlışlar zincirleme halinde gelmiş. Ne kadar üzücü. O yüzden cezasız eğitimde öncelikle dedik ebeveynin onarımıyla başlar. Mesafe koymak yerine bağlanmak. Baskı yerine kararlılık. Sabır yerine genişlik. Bu çok önemli. Sabrediyorum, geniş olmak. Yönetmek yerine eşlik etmek, mükemmeliyetçilik yerine doğallık, el alem yerine kendilik, öğrenme yerine edinme, ikaz etmek yerine görmezden gelmek, olgunlaştırmak yerine çocuklaşmak.
Annesi.
Görüşmek üzere.